Bir ürün düşünün ki her alanda kullanabilsin. Yani biyoyakıt yapılabilsin. Bir yandan tekstilde kullanabilin, bina yalıtımlarında kullanabilin, kot kumaşı yapabilin, ilaç yapabilin, her şeyi yapabilin. Dünyadaki en mucize tarım ürünlerinden birisinden bahsediyoruz. Kenevir. Birçok ismi var. Kenevir deniyor, işte çok eğer art niyetli bakarsanız ve sadece o yönde bakarsanız esrar deniyor, ot deniyor. Ama aslında kenevir denilen, ki Hint keneviri tipi de var bunun. Kenevir denilen bitki inanılmaz derecede faydalı ve birçok alanda kullanabileceğiniz mucize bir bitki. Yani Allah'ın gerçekten alın bunu kullanın, bununla bütün işinizi görürsünüz dediği bir bitki. Peki bu kadar faydalı kenevir neden ülkemizde az ekiliyor? Az değil aslında, hiç, bir ton çünkü yıllık. Ve dünyada neden yasaklandı? Bugüne nasıl gelindi? Gelin bir görelim. Hoş geldiniz. Bir tarla, bir dönüm, ölçeği önemli değil. Bir tarla kenevir ektiğiniz zaman tam yirmi beş o tarla boyunca ya da yirmi beş katı, yirmi beş dönüm boyunca bir ormanın yarattığı oksijeni üretebiliyorsunuz. Üstelik böyle bir ormanın yetişmesi yirmi otuz yıl arası sürerken kenevirin o olgunluğa gelmesi sadece dört ile altı ay arasında oluyor. Ve işin güzel tarafı, keneviri tamamen kesip yok etmenize gerek yok. Kağıt üretmek için, liflerinden çanta üretmek için, kumaş üretmek için. Ama ağaçları biliyorsunuz ki kesmeniz gerekiyor. Bir kenevirden kağıt ürettiğiniz zaman tam dokuz kez geri dönüşüm sağlayabiliyorsunuz. Ağaçta bu iki ya da üç kez yapılabiliyor geri dönüşüm olayı. Kenevir o kadar muazzam ve mucize bir şey ki dünyanın her yerinde yetişiyor. Her ülkede kenevir yetiştirilebilir. Diğer ürünlerin bölgelere göre yetiştiğini biliyorsunuz ve su ilk yetiştiği anda çok fazla su isteyen keneviri artık susuz tarımla, hidroponik olarak da yetiştirebiliyorsunuz. Kenevir ekildiği yerde bataklık kurutuyor. Ki Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yılına kadar nasıl bunu özellikle desteklediğini birazdan anlatacağım. Bataklığı kuruttuğu için sıtma gibi hastalıkları da engelliyor aynı zamanda. Üstelik bildiğiniz tüm plastik ürünler hepsi kenevirle üretilebiliyor. Kenevir o kadar <laughs> mucize bir şey ki plastiğin yerine de geçebiliyor. Ve yüzde yüz doğada çözülebiliyor. Yani bir plastik şişe seksen yıl doğada kalırken, bazıları beş yüz yıl kalırken kenevir yüzde yüz şekilde doğaya geri dönüştürülebiliyor. Muhteşem bir şey demiştik. Kendini temizleyebiliyor. Kendini böceklerden arındırabiliyor. Tarım ilacına ihtiyacı yok. O yüzden de Monsanto gibi dünyanın dev tarım ilacı satan tekel, tek başına bütün dünyayı ele geçirmiş olan Monsanto gibi her ülkeye çöken bir dev tarım ilacına, bu ilaç firmasına ihtiyacı yok. Aynı zamanda bu firma hem tarım ilacı satarken hem de bir yandan gübre satıyor, işin ilginci.
Ve daha güzeli, tarım ilaçlarından siz o elmaları falan filan alıyorsunuz, yiyorsunuz artık her ne yiyorsanız ya, hasta olduğunuz sizi iyileştiren Bayer'de, Bayer ilaç firması, Bayer ilaç firması da Monsanto'nun ortağı. Ama işte kenevir yetiştirdiğinizde bunların hiçbirine muhatap olmuyorsunuz. Çünkü kenevir bütün böcekleri kendinden uzak tutuyor. Eğer ki kenevirle bir kumaş yaparsanız veya bir kilim yaparsanız böcekler ondan uzak duruyor. Dışarıda bıraktığınız zaman pamukta olduğu gibi güve gelmiyor. Güveyi de kendinden uzak tutuyor. Eskiden tahılların, e, topladığınız tarladan topladığınız buğdayın falan içine konulması için çuval örülürdü. İp, halat örülürdü. Elbise yapılırdı, ayakkabı yapılırdı, kilim yapılırdı. Tohumunun besin değeri ve protein değeri çok yüksek. İki yağ asidi bu şekilde içeren hiçbir e, gıda maddesi yok. Çok da besleyici tohum aynı zamanda. Ve işin güzel tarafı kenevirle, kenevir yağıyla beslendiğiniz zaman ki bir litre oranında iki yüz, yani beşte bir oranında iki yüz mililitre kadar size yağ sağlıyor. Eğer ki kenevirle bir şekilde gıdanıza katarsanız kenevir yağını, kansere karşı önlemesi var. Mide kanserine karşı özellikle. Aynı zamanda astıma iyi geliyor, eklem ağrılarına iyi geliyor. Çeşitli seviyelerde radyoterapiye, kanser tedavisi gören insanlara, AIDS ile alakalı tedavi gören insanların iştahsızlığını gideriyor. Aynı zamanda radyasyon etkilerini de kaldırıyor ortadan. Çünkü kenevir radyasyonu emen bir ilginç bir bitki. Biliyorum bal satıcısı gibi konuşuyorum. Bunu alana bu bedava ama inanın ki kenevir çok faydalı. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda kağıt üretiminin yüzde yetmiş beşi kenevirden karşılanıyordu. bin sekiz yüz bin dokuz yüz geçtiğinde kenevir ekmeyen hapse atılıyordu. O kadar Amerika'da yaygın bir üründü. Ki keten, koton, koton, yani aslında pamuk gibi geliyor kulağınıza ama e, kotun ilk üretildiği e, kumaş kenevirden geliyor. Anadolu buna kendir diyorlar. Kene, kenevirin liflerinden sürekli halı, kilim ürettikleri için. Denizcilerin kıyafetlerinin yüzde doksanı yine kenevirden üretiliyormuş. Tuzlu suya mükemmel dayanıklı olduğu için e, tekne imalatında kullanıyormuş. Ahşabı da kullanılıyor. Üstelik daha ilginç bir bilgi vereyim mi size? Çelikten sekiz ile on kat daha güçlü ve dayanıklı. Üstelik de Henry Ford bir araba yaparak bunu göstermiş insanlara. Tamamen kenevirden yapılan bir araba ve düşünün ki yakıtı da biyo yakıt, yani yine kenevirden üretiliyor. Bu kadar <laughs> mükemmel bir bitki neden Türkiye'de ve her yerde yaygınca görülmüyor? Düşünün ki suntasından tahtalar, hatta bu yalıtımı kullanarak yalıtılmış binalar üretebiliyorsunuz. Fransa'da halen kenevirden yapılmış ayakta duran köprüler var. Kenevirden sabun, şampuan, vücudunuzda kullanabileceğiniz bilimum temizleme ürünü üretebiliyorsunuz. Kimyasal açıdan da çok faydalı. Az önce bahsettiğim olayın tam tersini düşünün. Kenevir kullanmadığınız yerde pamuk kullanırsınız. Pamuk muazzam derecede su kullanır. Ve aynı zamanda da pamuk tarım böcek ilaçlarının, gübrelerin yüzde ellisi pamuk üretimi için kullanılıyor dünyada. Yani Monsanto gibi ya da kimya ürünü satan firmaların pamuk üretilmesine inanılmaz ihtiyacı var. Dedim ya araba üretiminde kullanılıyor. Aynı zamanda asfalt üretiminde de kullanılıyor.
Ünlü bir e, şovmen vardır, Jay Leno. Onun bir spor arabası var, tamamen kenevirden üretilmiş. Kenevirden üretilen kimyasal maddeler suyu ve doğayı ve toprağı kirletmiyor. Yeterince reklamını yaptım herhalde değil mi kenevirin? Peki neden kenevir yasak? Hani öyle bir maddeden bahsediyoruz ki bugün giyinmek için e, orta çağda düşünürseniz zengin olmanız gerekiyor. Niye? Hayvanlarınızın olması gerekiyor, onun yünlerini alasınız. Ama o dönemki Türkiye'de ve dünyadaki bin altı yüzler, bin beş yüzler, bin yedi yüzlerdeki köyleri düşündüğünüz zaman hayvanı yoksa bu yünü nereden bulacak? Eğer kenevir ekiyorsa çok kolay bir şekilde altı ayda yetişen bir kenevir ekiyorsa onun liflerinden kıyafet yapabiliyor. Yüne ve hayvana ihtiyacı yok. İşte dünyada bunu görmüş zaten. Bir dönemin petrol ve petrol ürünleri devi John D. Rockefeller. Kendisi aynı zamanda Amerikan hükümetine gayet güzel danışmanlık yapıyor. Çünkü bütçe olarak destek veriyor. Andrew Carnegie. Carnegie ailesi daha sonrasında Andrew Bey e, vefat <laughs> edince yine bu kenevirin ekilmesinden rahatsız olmuş. Çünkü kendileri çelik e, endüstrisinin babası. Çelik endüstrisinde de ev yapılmasında, binalar yapılmasında, araba yapılmasında kenevirin işin içine girmesi onları biraz üzüyor. John D. Rockefeller'ı da üzüyor. Çünkü plastik, petrolden elde edilen plastik ve petrolden elde edilen biyo yakıt, özür diliyorum, hayvan fosil yakıtların yerini alacak biyo yakıt kenevirden gelen tehdit onun için. Ve bir başkası DuPont ailesi. DuPont ailesini rahatsız ediyor. Çünkü DuPont'lar da kimyasal e, ürünlerin e, plastiğe kadar giden ailenin baba üreticisi. Sadece on değil, son bir isim daha var. William Randolph Hearst. Bu da kağıt üretilen ormanların sahibi ve gazetecilik ağının babasının başı. E o da kenevirden üretilen, üretilen kağıdı istemiyor. Ve bu, tam bu dönemde başkan olan birisi, Howard'ı yanılmıyorsam, inanılmaz derecede güzel bunların kumpasına gelip kenevirin üretilmesini yasaklamaya başlıyor. Sebep ne? Sebep şu. Bu e, bitkinin dişi ve erkeği ayrılıyor ve dişisinin e, yapraklarından doğru bir seçim yaparsanız uyuşturucu niteliği olan, T H C'si yüksek olan uyuşturucu üretebiliyorsunuz. Marihuana, esrar, bunları üretebiliyorsunuz. İşte bu bahane edilerek e, dünyanın tamamında Amerika bu bitkinin, kenevirin üretilmesini ve ekilmesini yasaklıyor. Ta Türkiye'ye kadar geliyorlar ki bin dokuz yüz otuz yılına kadar Atatürk'ün Cumhuriyet'in ilk döneminden beri kenevirin ekilmesi üzerine inanılmaz desteği var ki Murat Bardakçı'nın bir yazısında Atatürk'ün de üstünde e, bilgilendirilmesi olan notları, ki aşağıya linkini koyarım, şu an ekranda görüyorsunuz. E, bilgisi dahilinde yazışmalar var, belgeler var. Türkiye'de bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar Recep Tayyip Erdoğan iki bin on dokuz Nisan'ında yaptığı bir konuşmadan alıntı yapıyorum. bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar dostumuz sandığımız ülke, yani Amerika, bizim kenevir ekmemizi sorun etmiyordu. Ama oradan sonra Türkiye'nin kenevir üretmesi sorun oldu. Ve Türkiye karışmaya başladı. Tarlalarınızı yakın, o tarlaları yakın diye. Bu bin dokuz yüz yetmiş seksenlere kadar böyle gitti ve bizim tarlalar yakıldı bin dokuz yüz yetmişlerde.
Ecevit dönemine kadar da bayağı bir baskı gördük. Biz Kıbrıs Barış Harekatı öncesinde yine baskıları görüyorduk. Zaten o dönem ambargo vardı biliyorsunuz ki. Peki Türkiye gibi ülkeler bu kadar kenevirden kar ediyorken Amerika neden bu kadar sıkıntı yaşadı? Birinci olay, Birinci Dünya Savaşı döneminde çok büyük bir fayda gördüğü kenevirin İkinci Dünya Savaşı sonrasında dolara karşı tehdit oluşturmasındandı. Az önce saydığım nedenlerle. Çünkü siz eğer kenevir üretiyorsanız kendi kendinize yetiyorsunuz. Dışarıdan petrol ithal etmenize gerek kalmıyor. E, petrolün karşısında ne kullanılıyor? Dolar. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Amerika'nın bir tek şartı vardı. Hepinize yardım ederim ama bundan sonra petrolü dolara göre satacaksınız. E, petrol sadece arabaya koyduğunuz yakıttan, mazottan, benzinden oluşmuyor. Aynı zamanda petrolün plastik türevleri de var. Plastik ürünleri de oradan elde ediyorsunuz. E tabii ki kenevirden plastik de elde ediliyordu. E, kenevirin her yerde kullanılması Amerika'nın çok işine gelmiyordu. İşte bu yüzden de tüm dünyada Amerika dolaylı ya da direkt olarak kenevir kullanan her ülkeye baskı uyguladı. Kenevir e, üreten yerlerin tamamen, hatta filmlerde görmüşsünüzdür. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin etkisinde Afganistan'da kenevir üretilen yerleri terör örgütlerine destek verdiği için diye filmler yapıyordu. Rambo bile bir filmin bir tanesinde savaşmıştır bu tarlalarda. Özal döneminde kenevirle ilgili yasaklar istediğiniz gibi uygulanıyor efendim. Özal, Kenan Evren'e de Özal'a diyorlar ki ekme, ekilmiyor. Süleyman Demirel döneminde iş biraz toparlanmaya başlıyor. Hatta dönemin Amerika Başkanı Richard Nixon Süleyman Demirel'e bir mektup yazıyor ve diyor ki topraklarınızdaki kenevir ekilmesi bizim gençliğimizi etkiliyor ve bize uyuşturucu olarak geliyor. Lütfen topraklarınızdaki, tabii lütfen biraz emir şeklinde, aptallık etme yani. Lütfen topraklarınızdakinin hepsini yakın deniyor ve Süleyman Demirel tarihe geçen bir cevap veriyor. Türkiye'de yüz yirmi ton yılda kenevir ekiliyor. Şu anda bir ton. <laughs> Söyleyeyim size. yüz yirmi ton kenevir ekiyoruz. Sizin deyiminizde buna afyon deniyor. Ee, ve bu sizin gençliğinize bir hafta yetmez efendim deyip reddediyor. Sadece Özal döneminde değil, Nihat Erim döneminde de çok sıkı yasaklamalar uygulanıyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Nihat Erim hükümeti döneminde Türkiye'de tamamen yasaklanıyor. Tabii ki bu yasaklanıyor, halkın yetiştirmesi yasaklanıyor. Devlet yine kontrollü alanlarda tarım yapıyorlar. Zaten eğer son yirmi yıldaki bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yasaklamalara bakarsanız ki Ziraat Mühendisleri Odası'ndan aldım bu raporu web sitesinden. Gördüğünüz gibi hiçbir zaman şimdiki kadar düşük olmamış. Şu anda kenevir ekimi neredeyse yok. Cumhurbaşkanı, ekranda gördüğünüz istatistikler zaten iki bin on yedide bitiyor. Son iki yıldır birazcık hani on dokuz ton falan diye geçiyor rakamlar. Birazcık desteklediğini söylüyor ama Türkiye'de kenevir ekimi tamamen desteklenmeli, devlet kontrolünde olacak şekilde çiftlikleri korunmalıdır. Çünkü ihracatı çok para getiriyor. Üstelik nasıl ki toprağımızdaki boru doğru düzgün kullanamıyorsak ve ham madde olarak satıp üstüne işlenmişini yüksek fiyatla satın alıyorsak, bir tek dezenfektan yapabiliyorsak, bunu bordan farklı olarak işleyip satması daha kolay. Peki dünyadan bunun tıp alanında en büyük ekmeğini yiyen kim? İsrail.
Bugün bu videoda kenevirle ilgili biraz bilgilenmenizi istedim. Çünkü kenevir sadece marihuanaya, esrara eşitleniyor. Ve birçok farklı ismi var. İşte kubardı bilmem neydi. İşte bastırıp kullandınız mı kubar deniyor. Toz halindekine esrar deniyor. Yaprak halindeki marihuana deniliyor. Şöyle düşünürseniz tütün sigara yapılıyor. O da bir bitki. Arpadan bira ya da rakı yapabilirsiniz. Sizin içine ne kattığınız ve nasıl kullanmak istediğinize bağlıdır. Devlet kontrolünde Türkiye'de kenevir ekimi şarttır. Zaten günümüzdeki hükümet de Cumhurbaşkanımız da kenevir ekimine son üç yıldır destek vermek istediğini belirtiyor ama halen kenevir ekimi Türkiye'nin yükselişinde olduğu dönemdeki gibi değildir. Ben Haluk Tatar. Bu tip videoları seviyorsanız lütfen aşağıya siz de kenevirle ilgili yorumunuzu yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.